Arkadaşlar selamünaleyküm. Hünkârların yanındayız. Kümesimizdeyiz. Geldik bir pazar günü. Bakalım keyifleri nasıl, kendileri nasıl? Bir bakalım dedik. Uzun zamandan beri işlerim sebebiyle uğrayamıyorum. E, yemlerimi verip çıkıyoruz. E, veya başka biri bakıveriyor sağ olsun. Biz de e, işlerimizi bitirmeye çalışıyoruz. Bu aralar çok sıkışık işler. Şöyle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bu kuşların piyasalısını ne kadar düşürseler düşürsünler hiç sorun problem yok. Ben bunlara ömür boyu kalbimden bakmaya devam edeceğim. Çünkü bunlar Osmanlı'dan bize miras. Ben e, benim parayla işim yok. Ha, yeri geliyor olur canım. Şimdi öyle demeyeyim de. E, ben bu kuşlara bakmaya devam edeceğim arkadaşlar. İsterse bir lira versinler. Hiç önemli değil. Ben kendim bunlara adadım. Kim ne derse desin. Bunlara bakmaya devam edeceğiz. Şöyle göstereyim size. Yukarı alıyor mu bilmiyorum da. Aynen. Şu güzelliklere bakın arkadaşlar ya. Ben bunları hiçbir şey değişmem. Allah şükür burada görmüş olduğunuz bu kuşların içinde şöyle diyeyim arkadaşlar. bir, iki, üç. üç kuş hariç gerisi hepsi benim kendi yavrum, kendi üretmem. Yani dışarıdan bir takım aldık. Sonra da bakın dışarıdan gelenler de şunlar yani bir takım. Bu bir. Şu iki hünkârı. Bir de şu değil pardon. Şu ilk kuşum zaten. Şu gördüğünüz boğma Arap. Gerisi hepsi dışarıdan değil arkadaşlar. Hepsini kendim ürettim. Hepsi benim kuşum. Yani şöyle diyeyim, para verip aldıklarımız da oldu, sattıklarımız da oldu. Ama dört beş senedir bu işi yapıyorum ben. Hünkârıya döndüm. Daha ufak küçükken de vardı benim hünkârlarım da. Ama büyüdük. Şimdi tam tamına hepsine bakıyoruz arkadaşlar. Yani kim ne derse desin. Parası şuymuş, parası buymuş hiç önemli değil. Bu kuşlara biz gönül verdik. Bakmaya devam arkadaşlar. Gücümüzün yettiği kadar bakacağız, devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.